Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ayaz sunucusunun on beşinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi bir tane ateş ayakkabısı alacağız. üç efsunlu. Bunu nasıl alıyoruz dümdüz? Böyle iş mi olur kardeşim diyebilirsiniz. Bunu şöyle ki bunun karşılığını Ruby'de vereceğiz. Tabi Ruby'yi bozuyor muyum? Bozmuyorum. Biz bir ara Ruby'de pazar kurmuştuk, hatırlıyorsunuzdur. Hatırlayan vardır. üç dört tane böyle kullanmadığımız boş itemler vardı. O itemlerden yine arkadaşa item olarak karşılığını vereceğiz. Hani Ruby'de zaten iki üç ay sonra döneceğiz. O itemler zaten satılacaktı. Orada boşa duracağını burada ateş ayakkabımızı yapalım. Bir tane canavar zırh çektik mi bu hesabın artık bütün olayı biter. üç efsunlu yapmış sağ olsun. Ruby'de şimdi karşılığını biz veririz arkadaşa. Yayındayız zaten. Bunu buna bir arttırma arttırma bir şeyler ekleyelim. Abi ayakkabıyı beş efsun yaptık. Şuna da şöyle bir H P on kritik. H P on kritik, sekiz bayımı, sekiz saldırı hızı, on beş oklardan korunma. E, çok bir şey istemiyorum. bin H P on kılıç. Hop beş kritik, beş bayılma, üç saldırı hızı çöp. on oklardan korunma falan. Hacı kritik ya. Kritik ya, alt tarafı kritik. Ne geldi? Ha, on oklardan korumaymış. Ben onu niye onu kritik sandım ya? Başka efsunum var mı? Yok. Biz çark çevirirken biraz daha efsun çıkmıştı. Şunları da bir atalım. iki bin H P bir şey yok. beş kritik, beş saldırı hızı. Şu efsun eksi artılı var. Bunu salladım. Aa, bin beş yüz H P'yi şöyle gördüm. Şurada kritiği de gördüm ya. Bak bayılma da var. Dedim bir an geldi mi yoksa da gelmemiş. Hangisini seçsem, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sağ seçtim. Bir daha vurdum. on kritik beş yüz H P. Ya, ya değişsen değişemezsin ama yarıyor mu desen yani öyle yaramıyor da pek. Ama gerçi Efsunesi artılı lan, dur atabilirim. bin beş yüz E P on oklardan korunma. Ya bin E P ol ya, bari bin E P olsaydın ya. Kalacağım bu arada bunda. Bunu yapacak bir şey yok abi. E P'im biraz var. bir K E P'im var ama bir K E P gelmeyebilir. Çok rahat gelen bir şey değil. Şu anlık kalsın. Şu anlık kalsın. Abi ateş ayakkabısı da demirci vuracağız. Mal mısın kardeşim, artı beşe demirci atıyorsun diyenler olabilir. Değilim. Şu an bu malzemeler çok pahalı. Sağlam bir tanesi iki iki buçuk M. Hani gri boyalar da iki yüz üç yüz K. Şu an zaten bu deneme altı yedi M'e denk geliyor. Demircilerin tanesi on M on iki M. Onun için demirci vuracağım. Şöyle artı beşe. Oha be. Lan artı beşe de yakmazsın be. Tekrar şöyle bir artı beş deneyelim. Hop artı beş. Hadi üstüne bir de artı altı gelsin. Hop artı altı. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hiç yedi sekiz gibi bir şey denemeyeceğim tabi. Çünkü sağlam ipi biraz önce yedi M diye düşündük. Yanınca üstüne ekstra olarak üç dört M daha gitti ve şu an sağlam ipi piyasa üç M'e çıktı. O yüzden deneyemem. Hayırlı uğurlu olsun abi artı altı. Buradan da ekstra yüzde yedi canavar alacağız. Bunun dışı bir de canavar zırh yapmamız lazım. Onu da yaptıktan sonra hasarımız bayağı yükselir. Yohara'ya doğru rushlarız artık. Abi hasar testi de yapalım. En son ateş ayakkabısıyla berserkerli kask geldi. Bu gelmeden önce, bu ikisi gelmeden önce on iki buçuk K vuruyorduk. Şu an kaç vuracağız bakalım. Şöyle her şeyi basıyorum. Hasar kaça çıkacak acaba? Böyle vuruyorum.
on beş K. Oo, bayağı vuruyoruz ha. Bayağı arttırmışız hasarı. Tabi ekstra olarak şimdi şey de bastık. Mavi şebnem de bastık. Onu basmamıştık. Öncekine basmamıştık. Şimdi onu da koyalım. Bunu niye bastım bilmiyorum. Keşke basmasaydım. on dört buçuk K güzel hasar. Vallahi bence güzel hasar. Hatta on beş buçuk falan. on altıyı zorlar mıyız? on altı biraz zor. Tabi ekstra olarak ruh kemeri de geldi. Ruh kemerini de sayalım. İki canavar iki canavardır yani nereden baksan. Güzel ya bence. İyi arttırmış hasarı. Üstüne bir de canavar zırh yaparsak bayağı güzel arttırırız. Öyle bir on altı on yediyi görürüz muhtemelen. on altı buçuk banko görürüz de on yedi zorlanır. Abi Nesne Market'e Vayne geldi. on beş günlük. Ben bunu alacağım. Ama bunu böyle gideyim para kasayım falan diye almıyorum. Benim bunu almak için açıkçası en büyük nedenim büyülü bakır kasmak. Abi büyülü bakır kasamıyorum. Çarlarda büyülü bakır yok. Artı dörde kadar kusama atıyorum. Artık Vayne gelmişken alayım diyorum. Bu sıkıntıdan da kurtulmuş olurum. Şöyle dokuz yüz doksan sekiz epe kadar düştü. Bu bir anla bitecek yani. Şu tiklere falancık bir anla bitecek. Çok aşırı beklemeyeceğim. Öyle on ep, yirmi ep, otuz ep, belki elli ep zarar ederim ama hani sıkıntı yok. Almış olurum, işim rahat olur. Bu arada biraz daha da bekliyorum öyle konuşurken. bin altı yüz epten falan geldi. Öyle bir şeyle başlamıştı. Bayağı düştü. Kimse almadı. Yani dokuz yüz seksen eplere kadar düştük. Ben açıkçası iki tane elli ep kuponu almışım. Dedim bunları da kullanırım. Tam son paraya epleri aldım. Dedim bunları da kullanırım. bin yüz elliden falan alırım diye de bin yüz ellide hiç tik bile gitmemişti. Yani şu bar gitmemişti. Hop bir tane daha azaldı. Ben aradan bir tane çektim abi. dokuz yüz seksen epe Vayne'i aldık. on beş günlük hayırlı uğurlu olsun. Bunu gece otoya atarken kullanırız artık. Abi hesabı otomatik havada bırakıyorum. Bir süredir otomatik avdaydı aslında da. Ormanın başında otomatik avdaydı. Bir on on beş dakikadır. Şöyle envanteri gri boya işte plakalar milakalar falan var. Sağlam ip var. Burada düşerse bir tane lüks gelir. Yama kartı aldım. Hani envanter fullenmez diye düşünüyorum. Hani tane lüks düşerse alırız diye düşünüyorum. Bu arada şu çelik plakalar falan filan bunların da onlusu yedi sekiz M. Sağlam ipin tanesi üç buçuk M. Şu anda gri boyaların tanesi iki yüz K. Hepsinden birer tane vardı. Hatta çelik plaka milaka bunlar yoktu. Bunlar bir on on beş dakika içinde düştü. Maksimum yirmi dakika olmuştur. Bakalım sabaha kadar burada duracak. Ekstra olarak okeyimizde elli beş set var. on yedi tane, hatta on sekiz şimdi oldu. on yedi tane başta vardı. Bakalım ne kadar kasmış olacağız. Yani şu an bir gün uyurken gece ne kadar para getirecek bana bu Vayne? Bunu göreceğiz. Sabaha kadar takılsın burada. Bu arada ekstra olarak balık malık hiçbir şey almadım. Kasılsın kendisi öyle ya bir almadım yani. Niye almadım bilmiyorum. Şu an çok üşendim. Bakalım sabah ne kadar para kasmış olacağız. Sabah oldu. Hesap yüz on level oldu. Bunun dışında bir gecede ne kadar kasmışız? Neler gelmiş onlara bir bakalım. Ama envanter inanılmaz karışık. Abi üstümüzdeki paraya bakmayın. Bayağı bir satış olmuş pazarda. Oradan geldi ama on M mi on iki M mi ne öyle bir şey yank geldi direkt yerden. Bunun dışında otuz sekiz tane çelik plaka falan, bunlardan kırk tane otuz kırk tane kasmışız full. sekiz tane sağlam ip atmış. kırk yedi tane gri boya olmuş. Sağlam ip bir tane üstüne vardı. yedi tane atmış. kırk yedi tane gri boya. üç tane ağır kemer, dört tane mitril olmuş. Bir deniz kızı sandığımız var. Bunun dışı görevden görev kitabı vardı. Ondan kor çıktı. Kordan da kor granatum yani grena çıktı. Bunu şöyle bir açalım. Bunun içinden ne çıkacak?
Efso'ya baktım direkt, Efso yok. Antika'da yok. Yontulmuş atmış. Bundan bir şey gelmedi. Yani toplam ortalama olarak ne kadar para kastık? Bak normalde şunların, bu plakaların onlusu sekiz M ama hani onlusu beş M'den diye düşüneyim. Hatta şu tunç plaka para etmiyor bile olabilir. Hani şunu on beş dedim. yirmi M burası otuz beş M. on beş M'de gümüş plakalar elli M. Bunlar bu arada cidden gidiyor. Hani denediğimden biliyorum. Hatta biz de yeri geliyor satın da alıyorduk. Bunlar gidiyor. beş tane zırh planı atmış. Zırh planı tanesi bir M. elli beş M. yedi tane sağlam ip almıştık. üç buçuk M tanesi. Hadi üç M dedim. yirmi bir M, hatta yirmi M dedim. yetmiş beş M. Ağır kemerlerin tanesi de ortalama olarak dört M şu anda. on iki M burası, hatta on M dedim buna da. seksen beş M yapar. yedi sekiz M de deniz kızı sandığı. Ama buna da beş M. Hani bunları bilerek düşürüyorum. Yani ne olur ne olmaz, anladın mı? Hani fiyatı düşer eder meder. doksan M. Ne kadar kutsama kağıdını attığını hatırlamıyorum. Ama hani beş M de buraya dedim. doksan beş M. on M yerden atmıştı. yüz beş M. Bunun dışı işte mama atmış mı? Bir iki üç tane de mama var. Bir tane de burada var. üç tane. Burayla falan beraber ortalama olarak gece uyurken bir won nakit almışız. Bunun dışında tabii yüz on level olduk. yüz on bire doğru da gidiyordu hesap. Asıl amacım olan büyülü bakırı <laughs> kasamamışız ama dokuz tane atmış. Bu bayağı kötü. Niye atmadı bilmiyorum. Acaba yağma kartında mı açmadım? Bilmiyorum, ona bakarım. Hani bir won gerçekten bayağı iyi para. Abi şamana bir tane beceri bloklu kask alıyorum. Dümdüz, efsunsuz. Bunu bir won'a alıyorum. Şu anda ejderha kanatları on beş yirmi M zaten. Bunu dönüştürmeye kalksam bir buçuk won'a falan gelir. Bir won'a arkadaştan alıyorum. Bir elli M, altmış M kar. Hem işimizi de görürüz. Şu an efsunlayamam. Efsunun falan yok da. Yine işimi görür yani. Hayırlı olsun. Abi yine canavar zırh için yola koyulduk. Şöyle artı altı altın giysimiz var. Hocam artı yedi olur musun? Artı yedi ol. Uğraştırma bize. Böyle vurdum. Güzel. Güzel. Bir tane artı yedi aldık. Bir tane daha yapabilirim zırh ama demircim yok. Bulabilirsem bir tane daha yaparız. Abi bir tane daha altın giysi yaptık artı altı. Sen de geçer misin o artı yediye? Hop. Bu da artı yedi. Allah Allah. Güzel güzel. Bunları bir deneyelim o zaman. Abi artık inşallah yetmiş üçüncü denemede bir adet canavar zırhı alacağım. Bu sefer hiç totem yok. Bak sohbet satırını da açtım. Kavuço. Geçir ustam geçir. Birinci envanteri düşmeyecek. Birinci envanteri kapattık. Şuraya da düşmüyor yani. İnşallah bir tane alırız. yüzde otuzla yine iki tane vuruyoruz. Beyaz boyalar da çok uç. seksen M. Şu an paramız var ama bu para gidecek. Abi şöyle ilkini vurdum. bir de sıfır. İkinciyi vurdum. Aha geldi be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda ya. Vallahi geçmesi çok sıkıntıydı. Mükemmel oldu. Bununla beraber canavarlı bütün itemlerimizi ayarlamış olduk. Tabii bunun efsunu mefsunu var. Şu an e, epim yok. beş epim var tam olarak. Efsunu nasıl halledeceğimizi bilmiyorum ama bir ayar çekeceğiz. Ona bir ayar çekeceğiz. Abi Ninja'da Battle Pass'ten gelen beş tane efsun nesnesi var. Battle Pass efsununda da hiçbir şey gelmiyor açıkçası ama ne istediğimi de bilmiyorum. Gerçekten ne istediğimi de bilmiyorum ama bir şeyler gelsin. Yani en azından bir şey olsun. beş efsun yaptık zırhı. Şöyle vurdum ilkini. on beş rüzgar. on beş rüzgar.
Ya rüzgar en istemediğim efsun. Rüzgara gerek yok. Rüzgarı geçiyorum. on beş şimşek, üç H P absorbe, altı büyü, on kılıç, on beş. Oo, on beş şimşek, on kılıç. Bu durabilir bu arada. Anahtar için mesela on beş şimşek, on kılıcı var ya. Ulan şu on beş kılıç olacaktı ya. Bu durabilir bu arada. Çünkü anahtarda kılıç ve büyü. Ana ana efsunlar bu olacak savunma olarak. Kılıç da varken çift elle bence bu durur. Bu, bu durur abi. Abi bunu herkes değiş dedi. Kardeşim dedi sen şamansın dedi. Sana şimşeğe bile gerek yok dedi neredeyse. Hani bunu büyüzü müyüzü falan getir dediler. Çok mantıklı geldi, böyle bir konuştular. Bir de oylama açtık, yüzde doksan iki falan geç dedi. Valla laf atarsanız chat'e atın abi. Onlar da geçti. Ben bunu geçiyorum. Bu sura zırhında olsa bu arada tatlı zırh olabilirdi. Bir de bunlar tam oran olsa üf yani ama neyse geçtik. İnşallah pişman olmayız. Son üç efsunumuz da var. Valla vurdum. Yine on beş rüzgar. Rüzgar sal. Hop bin beş yüz E P, on ateş, üç H P absorbe, on beş çift el. Geçiyorum ya bunu. Bunu ne yapacağım ben? Hop. Bu ne oğlum? Ok, bıçak, çift el, çöp. Efsunumuz da kalmadı. Hadi bakayım ne yapacağız şimdi. on beş şimşeğe geçtik. Hadi ne yapacağız şimdi? <laughs> Abi Hydra'ya geldik. Hydra'yı şöyle başlatayım. Hydra'yı bakalım kesebilecek miyiz? Neler olacak? yedi kişiyiz. Adam bulamadık. Eksiyiz. Çağırdılar beni daha doğrusu. Ben de ayarlamadım organizasyonu ama. Bakalım inşallah keseriz. Şöyle markayı falan her şeyi bir basalım. Kritik derece yaşamlarım var. Şu an kaç K H P'm var? yirmi sekiz buçuk K H P'm var. Benim H P bayağı yüksek. Buradan balıkları basayım. Ben öleceğimi düşünmüyorum şahsen. Ki hani en kötü markamız da var. Bir şeyler yaparız burada. Kaç K vuracağımı çok merak ediyorum. Yani itemleri falan da yaptık. Gerçi zırhı basmadık daha. Zırh artı üç de. Bunu da basacağız. Ama hani şu anki bir hasara bakalım ortama. Ha, şampiyonluk yüzü alalım bir de. Şampiyonluk. Lan şampiyonluk amblemi de alayım. Ya biraz zor açıkçası. Çok sura var. Ninjalar bir de yüz beş değil. Ninjalar tılsım takamıyor. Ama deneyeceğiz hani. Şunu hemen ben bir skill atayım. Düz kaç vuruyoruz? sekiz buçuk K. Düz sekiz buçuk K sanki bilmiyorum. İyi mi kötü mü bilemedim. Şamanız ya. dokuz K'yı da görürüz muhtemelen. Aynen dokuz K'yı da görüyoruz. Şaman için normal gibi sanki. Olay Hidra kafasında bitiyor zaten. Abi geldik Hidra kafasına. Böyle her şeyi tekrardan bir bas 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 bas. Bakalım buna kaç vuracağız? Hidra'ya kaç vuruyoruz? yedi buçuk K. Bence fena hasar değil ha. Ölecek mi acaba adamlar? Biz de ölecek miyiz? Biz ölmedik. Yalnız bizim... Oo bizim light. Abi bizim ninjalar öldü ama ya. Burada patlıyoruz işte. Ninjaların öldüğü senaryoda patlıyoruz abi. Ana pot bitti. Potum bitti pot. Ha yok bitmemiş. Niye can basmadı lan? Yok abi bizim ninjalar gidici, o yüzden patlıyoruz. Yalnız bizim şaman da ne tank ha. Yok yok kesemeyiz bunu. Ninjaların yüz beş olması lazım. Bize yüz beş üstü üç ninja lazım en az ki girdiğimizde keselim abi. yüz beş üstü üç ninja olursa keseriz, yoksa kesemeyiz. Yani denedik abi en azından. İkinci direkte de gidiyoruz da. Ya Arafat Reis bizim ninjalar hiç durmadan ölmesine rağmen bu kadar sadece suralarla iyi bile geldik buraya. Ninjaların yüz beş olması kesinlikle şart. Ama bence bizim şamanın hasar. Biz şamanı göre bence gayet iyiyiz. Gerçekten gayet iyiyiz şamana göre. üç dört tane ninja yapılırsa burası çok rahat kesilir.
Abi Arafat Reis dört tane Efsun S artı verdi. Bunlarla şuna güzel bir şey yakamadık mı? En son bin beş yüz H P on ateş gelmişti. Güzel bir şey gelmedi mi? bin beş yüz H P on beş rüzgar on beş S T R beş H P absorbe. Şu anlık tabii ki de bunu seçeceğim. Tabii ki de bu. Ateşi seçmeyeceğim. Buna bir tamam diyelim. Devam edelim ama ne gelecek? Hani sonuç olarak artılı bu. on beş ateş on kılıç. Geçtik. Bu rüzgarlı güzel. Bu arada bu şunun yanına bir de yelpaze yerine büyü hızı verecekti. Çok güzel olurdu da. bin beş yüz E P on geç. Direkt geç. Son Efsun hop hiçbir şey gelmedi. Ama neyse rüzgarımız var en azından. <laughs> En lazım olmayan element geldi ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.